Herkese merhaba arkadaşlar. Web sitesi derslerimizin bir yenisine hoş geldiniz. Bu dersimizde hangi kısmı şekillendireceğimizi göstermek istiyorum. Şimdi en son number 2'nin elementini hover yapmıştık. Biraz aşağıya inelim. Web sitesinin şu anki halini bir görelim. İlk önce normal index.html'de Open with Live Server yapmam gerekiyor. Hemen yüklensin. En son haberler, seri soru, avantaj set fiyatları ve yani şu kısmı şekillendirdim. Artık göz atın kısmına inmem gerekiyor. O zaman gelin beraber göz atın kısmına inelim. Şimdi göz atın kısmını nereden bulacağım hocam? Aşağı iniyorsunuz. Başlıkları biraz da kendinize ipucu olarak koyabilirsiniz. Göz atın kısmını arayın. Şimdi haberler, şu kısım yaptığım kısımdı. Bir dakika, yanlış yere tıkladık. Şu kısım yaptığım kısımdı. Göz atın kısmına geliyoruz. Yani göz atındaki artık cards'ları bir tanesini açacağım sadece. Kart haberler, card image, card text kısmını görüyorum. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar style.css'e. Bunu biraz aşağı çekeceğim. Kodum en üstte dursun. Bunu kapatacağım. Çünkü karıştırmak istemiyorum. Buraya giriyorum. Haberler kısmına geliyorum. Görseller farklı olduğu için şu kısmı şekillendiriyorum. Bakın burası da göz atın. Başlıklar aynı çünkü. Şimdi arkadaşlar ilk önce nokta cards diyerek cards'larımın hepsine hitap etmek istiyorum. Ve içine giriyorum. Başlıyorum arkadaşlar. İlk önce bir display flex özelliği veriyorsunuz. Burayı yaparken aynı zamanda bir yerin daha kodunu yapmış olacağız. Bakalım fark edecek misiniz? Flex wrap diyorum. Wrap bu bittikten sonra aşağıya indirmesini sağlıyordu. Sıralama için yine bir kodumdu. Justify content diyoruz ve center diyorum. Bunu ortalıyorum arkadaşlar. Düzgün yazalım. Center diyorum. Burası için bu kadar yeterli. Haberler kısmına geçeceğim. İnmeden önce şuraya bir gidelim. Document'e gidelim. Şöyle ortalanmış bir şekilde görüyorum. Ama sanki aşağıyı da ortalanmış bir şekilde görüyorum. Bunun sebebi de aynı kodları kullanmamız. Az önce bahsettiğim şey buydu. Bir yeri daha yapıyoruz yani. Sonra kart haberlere gidiyorum. Bir dakika. Kart haberlere gidiyorum. Bu şekilde mi vermiştim? Bir ismini hatırlamam lazım. Bir saniye. Evet. Kart haberler. Parantezini aç, içine gir. Bir width verelim. Genişlik 15 rem verelim. Piksel gibi düşünebilirsiniz. 15 rem. Border. Tabii ki de rem ve piksel farklı. Border veriyorum. Short'tan yapıp tek satırda ayarlamıyorum. 1 piksel. Solid. Sonra diyez atıyorsunuz. CCC. Bu renk tonu veriyorum. Böyle bir renk gidiyor. Yani gri gibi düşünebilirsiniz. Sonra aşağı iniyorum. Border'ına verdikten sonra bir margin, bir de padding değer atacağım. Margin'e 10 piksel versem yeterli olur diye düşünüyorum. Bir de padding değeri veriyorum. Ona da 3 piksel yeter. Çok büyük bir şey vermeye gerek yok. Document'e giriyorum şimdi.
Böyle görüyorum. Bir çerçeve oluşmuş, bir şeyler oluşmuş ama üst üste her şey birbirinin içine girmiş şekilde. Şimdi tekrardan ana koduma tekrardan geldim. Neler yazıyor bir bakalım. Kart haberleri şekillendikten sonra nokta kart haberler image'e gidiyorum. Çünkü o biraz daha çok iç içe girmiş gibiydi. Yavaş yavaş parçalama yapıyoruz. İlk önce onlara bir genişlik veriyorum. Verdiğim o çerçevenin %100'ünü kullan diyorum. %100'ünü kullanabilirsin. Sonra bir de height veriyorum. Yani bir genişlik yükseklik veriyorum. Pardon. 150 piksel diyorum. Gidip bakalım. 150 çoksa biraz düşürme yapabilirim. Şöyle gidiyorum. Bence şu an gayet ideal. Şimdi kart haberlerden, pardon, kart haberler image'den çıkıyorum. Artık normal haberleri şekillendirmeye geliyorum arkadaşlar. Normal haberlerden kastınız hocam. Göstereyim. Kart haberler, kart image, haberler. Buraya geliyoruz arkadaşlar. Bu class'taki haberlere geliyoruz. Nokta haberler yazarak çağırmayı yapabiliyorsunuz. Bir dakika, haberler. Açın parantezini ve girin. Bir background color ataması yapıyorum arkadaşlar. Buraya istediğiniz rengi verebilirsiniz. Ben genelde bisküvi verip üstüne oynama yapıyorum. Şöyle bir şey yapabiliriz. Beğenmezsek yine değiştiririz. Sonra arkadaşlar bir color ataması yapıyorum. Ben bunlara genelde black diyorum. Sonra buradan çıkıyorum. Bir font weight veriyorum. Yani yazımı kalınlaştırıyorum arkadaşlar. Font weight bolder diyorum. Padding 5 piksel. Yine de anlamadığınız bir kod bloğu olursa, bir kod parçacığı olursa söyleyebilirsiniz. Padding'ine 5 piksel verdim arkadaşlar. Gidelim dokümente. Ah, zaten buradaymışız. Şimdi arkadaşlar bir arka plan rengi verdim. Yazının rengini verdim. Kalınlaştırdım ve 5 piksel yaptım. Az önceki şeyle fark edemedim. Hala ana web sitemizdeyiz zannettim. Ama şu an yaptığımız web sitemizdeymişiz. Şurayla bir oynayalım. Tamam, şöyle kalabilir. Çok da önemli değil rengi zaten. Görmeniz açısından. Ama yine de bu web sitesinde kalmışız arkadaşlar. Şuraya gidelim. Şurada gördüğümüzü kod şeklinde çevirmek istiyorum çünkü. En son haberleri yapmışız. Haberlerden sonra kart image'e geliyorum. Şimdi nokta, bir saniye. Nokta kart image diyelim. Pozisyon relative verebiliriz. Şuraya bir gidelim.
Sonra inelim aşağıya. Yine asıl web sitemize gidiyoruz. Şimdi spanlerimi yapacağım. Bakalım spanlerim nasıl olacak. Direkt etikete ulaşacağım. Nokta card, yine image diyorum. Sonra span diyorum. İçine giriyorum. Position absolute diyoruz. Sonra left soldan 0 diyorum. Sonra transition 0.3 ise bunu bir anlatayım hemen. Şuraya bir geçiyorum şimdi. Bir dakika. Aslında burada biraz span'deki o resmi ayarlamasını yapıyoruz arkadaşlar. Şu göz atın kısmını falan tabii düzelteceğim. Şu an hala bir son halini almadı. Başlığa falan erişeceğim birazdan. Şimdi ilk önce bir H2'ye erişelim. Bir saniye aşağı ineyim. Şöyle. Tamam. Küçük bir kontrol gerçekleştiriyorum ara ara dersteyken. Nokta card text diyeceğim bu sefer. Card'ın text'ine erişiyorum. Card text'teki span'a eriştikten sonra H2'ye erişiyorum. Ve normal süslü parantezini açıp içine giriyorum. Border bottom özelliği var arkadaşlar. Dış çerçevesini ayarlama yapıyorum. 1 piksel solid ve diyez atıyorum. C, bir dakika, C, C, C veriyorum. Gördüğünüz gibi bir dış çerçevesi oluştu. Aşağıya demiş ki aynı zamanda aşağıya da bu kodu yazmış oluyoruz. Bu şekilde arkadaşlar aşağısı da. Şimdi yavaş yavaş aşağı inmeye devam ediyorum. Ana kod yapıma tekrardan gidiyorum. Tam görüntüsü aynı olacak şekilde bir ayarlama yapacağım. Renkler hariç, resimler hariç. Card text H2 yaptıktan sonra artık biraz başlıklara el atmam gerekiyor. Başlık ismi vermiştik. Nokta başlık diyorum ve başlık çağırıyorum. İçine girdim. Border left diyorum. Şimdi soldan bir ayarlama yapalım o zaman. İçeriye doğru sokacağım. O başlığın önündeki şunu ayarlıyorum aslında. 8 piksel diyorum. Solid diyorum. Rengini de buraya bot diyelim. Hatta dur, tüm özellikleri yazalım. Ondan sonra bakalım. Margin left 8 piksel, 8 rem diyorum. 8 rem diyelim. Margin top 10 piksel diyorum. Sonra arkadaşlar bir padding değeri veriyorum.
Burada 10 piksel diyebiliriz. Şimdi dokümente gidiyorum. Tüm ihtiyaçlarınız kısmı da bu şekilde oldu. Göz atın kısmı da bu şekilde oldu fark ettiyseniz. Başında soldan bir çizgi oluştu. Left sol, right sağ arkadaşlar. Şimdi span yani üstüne gelince bunu bir hover yapalım. Yani şurada olduğu gibi olsun. Haberlere bakın nasıl hareketli. Bunu da aynı şekilde yap diyorum. Bu da aynen şu şekilde olur arkadaşlar. Span yazıyorsunuz. Hover yapıyorsun. İçine giriyorsun. Padding left 12 piksel yeterli olacaktır. Background color'ını da ayarlama yapıyorsunuz. Şunu yapalım. Onunla biraz aynı renk olsun. Şu şekilde bir ayarlama yapabilirsiniz. Çok koyu oldu. Şöyle ideal olur. Sonra ev gereçlerine geçmeden önce şuraya bir gidelim. Şöyle haberler. Bakın fark ettiniz mi arkadaşlar? Rengi biraz daha istiyorsanız değiştireyim. Daha net görün. Şöyle biraz daha açarsam daha net olacak. Ah bakın. Haberler, haberler, haberler. Şimdi aşağıya iniyorum. Fark ettiyseniz ev gereçlerinin üstüne gelince oluyor. Ev gereçlerinin bir arka plan rengi yok. Hadi gelin bir ayarlama yapalım. Nokta ev gereç diyorum. Ev gereç. Background color. CSS kısmı her zaman bir tık daha eğlencelidir. Background color ataması yapıyorum. Mesela bunun da hangi renkten dönsün? Bunu seçelim. Bunu da biraz yumuşatalım. Çok koyu oluyor. Şu şekilde bence ideal. Ev gereçlerini yaptım. Şimdi aşağı inelim. Biraz daha özel verelim. Yazıların rengi zaten siyah ama yine de black diye belirtelim. Zaten default olarak siyah geldi arkadaşlar. Font white verebilirsiniz mesela. Boldur. Hatta kod fazla olmasın. Orayı silelim mesela. Şurayı silelim. Buraya da mesela şey yazalım. Padding yazalım. 5 piksel verelim. Şöyle yapabiliriz mesela. Bir padding 5 piksel ataması yaptım. Yazılarım rengi zaten default olarak siyah geldi. O satırı sildim. Sonra da yazılarımın kalınlaştırdım. Bakın fark etsin. Bunu da üstüne gelince artık bu şekilde işliyor. İkisine farklı class verdim. Aynı class üzerinden de bir oynama yapabilirdiniz. Sadece ben iki tarafın rengi farklı olsun diye. Yani burası haber. Burası tüm ihtiyaçlarınız kısmı olsun diye bu şekilde ayarladım. Bir diğer derste görüşmek üzere arkadaşlar.